Çok uzak abi burası ya. Yeter ya.
Dört isim aralıksız olarak yarışıyorlar. İstanbul için, final koltuğu için verdikleri mücadeleden kim kolyeyle ayrılmayı başaracak? Adem
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Survivor'ın yeni bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaştığımızda şimdi arkadaşlar, sizce ikinci finalist kim olacak? Survivor'da ikinci finalist koltuğuna İstanbul'a kim gidecek arkadaşlar? İsimlerini saydığı gibi Volkan mı, Adem mi, Ayşe mi, Sevgi mi? Bu dört yarışmacıdan hangisi ikinci final koltuğuna oturacak arkadaşlar? Gerçekten kritik bir oyun. Dört yarışmacı da yani bunu almak istiyor ama hangi yarışmacı alacak sizce? Mutlaka biri alacak diyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Ben İbrahim Öztekin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.